Geçer kimseyi tanımadım ben, senden daha güzel. Sana nereden rastlarım, oldum dermeden, kendimi sana saklarım, senden daha güzel.
İskenderun Güney Eğitim Vakfı'nın, vakfımızın geleneksel olarak düzenlediği on beşinci Mezuniyet Gecemize hoş geldiniz. İskenderun Güney Eğitim Vakfımızın temel ilkesi Atatürkçü, laik, demokrat ve vatansever bir gençlik yetişmesini sağlayacak katkıda bulunmak ve bu konularda çalışmalar yapmaktır. Bu çalışmaları sürdürmek gelecek adına Atatürkçü gençlerimizin yetişmesi için bizlere daima umut ışığı olmaktadır. Eğitim bir milleti ya hür, bağımsız, şanlı yüce bir toplum haline yaşatır ya da bir, bir milleti esaret ve sefalete terk eder.
Bu mutluluğu bize yaşattığı için Güney Eğitim Vakfı'na teşekkür ediyoruz. Güney Eğitim Vakfı bu ülkede aydın neslin ne kadar önemli olduğu bilinen bir dönemde aydın nesillerin yetişmesinde çok ciddi katkıları olan bir vakfımızdır.
Şundan bu yana hep saygı duyduğum, çalışmalarını, faaliyetlerini her zaman takdir ettiğim bir vakıf. Ben bu marşı pek coşkuyla söyleyemiyorum. Ben aslında bu marş çalarken ve söylenirken utanıyorum. Sebebine gelince, Cumhuriyet'in doksanıncı yılını aştık. yüzüncü yılına doğru gidiyoruz. Ama ne yazık ki biz hala onuncu yıl marşını söylüyoruz. Ama birileri bir yerlerde başka marşlar yazıyorlar.
Bu Cumhuriyet'in yirminci yıl marşı yok. kırkıncı yıl marşı yok. ellinci yıl marşı yok. yetmiş beşinci yıl marşı yok. Hala onuncu yıldayız. İşte bu yüzden Güney Eğitim Vakfı gibi vakıflar, kuruluşlar çok önemli. Gençleri topluma kazandırdıkça, onların en üst düzeyde eğitim almalarını sağladıkça, işte biz o zaman utanmaktan kurtulmalıyız. Çünkü biz ancak o zaman bin dokuz yüz yirmi üçten bu yana iki bin yirmi üçte yüzüncü yıl marşını yazabilmeliyiz ve onu coşkuyla söyleyebilmeliyiz burada. Ve başta o yirmi iki tane pırıl pırıl genç de bunu kulaklarına küpe yapmalılar. iki bin yirmi üçe az kaldı. Onlara gelecekteki yaşamlarında başarılar diliyorum. Türkiye'ye ve Cumhuriyetimize yararlı hizmetler yapmalarını diliyorum.